Ne demek böyle olacaksa bitsin? Ne? Şarjı be.
Çok kafaya takıyorsun babacan.
Sana ne be?
Boş ver. Bak senin yokluğunda namusuyla durmuyorsa o kızdan hayır gelmez zaten.
Ulan ne çok şey biliyormuşsun sen de be.
Başını yakma diye söylüyorum babacan.
Hop hop! Ne oluyor?
Yok bir şey. Ne oldu, sen konuştun mu bölük komutanıyla?
Yazıyı o hale getiren ortaya çıkmadıkça izin yok diyor.
Abi yok. Başka çare yok, ben kaçacağım.
Delirdin mi buddy ya?
Delirdim abi. Yerim askerliğini ya. Benim mazeretim büyük ya.
Sen kesin kaçacaksın yani ha?
Evet. Sence bir mahsurum mu var?
Bak ben çok çektim bu firar işinden. Yakma kendini.
Lan tam sopalık bir herif ya.
Ya oğlum kötü bir şey demiyor herif ya. Bence de yapma böyle bir salaklık.
Ya yeter be. Yanacaksa benim askerliğim yanacak. Lan boynuzlu olmaktan daha iyidir be.